Malum, gündemde salgın olunca insanın yediği, içtiği ve okuduğu salgın oluyor. Eski makaleleri tararken fark ettim ki dünya edebiyatında olduğu kadar bizim edebiyatımızda da salgınların izine pek çok yerde rastlayabiliyoruz. Dünya edebiyatında salgın denince akla Latin Amerikalı Marquez'in Kolera Günlerinde Aşk ya da Fransız yazar ve düşünür Albert Camus'un Vebası gelir. 1947 yılında yazılıyor Veba romanı. Albert Camus romanında Cezayir'in Oran kentinde yaşanan büyük bir veba salgınını konu ediniyor. Romanda bütün karakterlerin gözüyle görüyorsunuz aslında salgını. Bana bulaşmaz diyenler, kendini iyi hissedenler, umutla çözümü bekleyenler, umutsuzluğa yenik düşenler, panik olmasın diye haberleri küçülten hastane, başlarda durumu abartan ama sonrasında görmezden gelen basın, bunların tamamı yazgıya dönüşen bir felaketin çevresinde muhteşem bir romana dönüşüyor aslında. Peki ya bizim edebiyatımız? Hadi gelin birkaç örnekle Türk edebiyatında salgınların izini sürelim. Salgın denince Türk edebiyatında aklıma hemen Aşık Veysel gelir. Henüz bir çocukken 1900'lü yılların başında Sivas'ta yaşanan büyük su çiçeği salgınında sol gözünü kaybeder Aşık Veysel. Diğer gözüne ise perde iner. Buna rağmen yılmaz ve bağlamasına tutunur. 20. yüzyılın belki de en büyük halk ozanı olarak anılır. Evet, ilk olarak aklıma salgın denince Aşık Veysel gelir benim.
Kızıl dik yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Gündüz gece.
Tarihin sayfalarını araladığınızda eski dünyayı sarsan büyük salgınlarla karşılaşırsınız. Bunların en önemlilerinden biri 1340'larda Güneybatı Asya'da ortaya çıkıp İpek Yolu ve Moğol istilasıyla bütün Avrupa'yı ve Orta Doğu'yu saran kara ölüm olarak da adlandırılan veba salgınını söyleyebiliriz. 14. yüzyıl Anadolu'suna giderseniz Moğol istilasıyla yıkıma uğrayan ve toparlanmaya çalışan bir halkın henüz üzerinden 100 yıl bile geçmemişken büyük bir salgınla mücadele ettiğini görürsünüz. 1300'lerin ortasında birçok akrabasını ve en değerlisi kızını, yani Aslı Hatun'u veba salgınına kurban veren divan şairi Şeyyad Hamza gelir aklıma. Öylesine büyük bir felaket yaşanmaktadır ki şair yaşananları kıyamet alametlerine benzetir mersiyesinde. Kızına ve tüm sevdiklerine yazmıştır aslında bakılırsa o mersiyeyi. Bugün ölüm oranlarını, bulaşıcılık seviyesini tartıştığımız büyük bir salgınla karşı karşıyayız. Bugün de dünyanın çeşitli noktalarında bazılarının gözüne görünen bu felaket kıyametten farklı olmasa gerek. Nitekim kaybı yaşayanlar için hastalığın öldürme oranı %100'dür ne yazık ki. 20. yüzyılın hemen başlarında kaleme alınan iki romandan bahsetmek isterim. Bunlardan bir tanesi Selahattin Enis'in Zaniyeler romanı. Diğeri ise Peyami Safa'nın Sözde Kızları. Zaniyelerde sıklıkla yazarın o yıllarda savaşın ve sefaletin etkisiyle baş gösteren bel soğukluğu hastalığına değindiğini görüyorsunuz. Peyami Safa'nın Sözde Kızlarında ise salgın olarak nitelendirilen hastalık frengi. Okuyanlar bilir, Sözde Kızlar'da romanın kahramanı Behiç'in Viyana'da kaptığını bilmesine rağmen hastalığı eşi Belma'ya ve karnındaki çocuğa geçirmesi ve sonrasında da doğan hastalıklı çocuğu diri diri gömerek eğlence ve umursamazlık dolu hayatına dönmesi konu edinilir. 1830'larda dünyada olduğu gibi İstanbul'da da baş gösteren bir salgından bahsedebiliyoruz. Kolera. Bu salgın payitahtı, yani başkenti aylarca meşgul etmiş ve günde yaklaşık 200 insan bu hastalık nedeniyle ölmüş. Salgın bir süre etkisini yitirse de 1865'te yeniden etkisini göstermeye başlamış ve çok fazla insanın ölümüne neden olmuş. Bu dönemde yaşanan başka bir felaketin, yani yangının bu salgının genişlemesini durdurması oldukça ilginç. Salgın sırasında şehirde pek çok insan gibi sanatçılar da yaşıyor. Dolayısıyla bu sanatçılardan birinin mektupları ön plana çıkıyor. Kim bu sanatçı? Namık Kemal. Namık Kemal arkadaşı Lefkoşalı Galip'e yazdığı mektuplarda yaşanan felaketleri anlatırken <laughs> özellikle zengin kesimin salgından korunmak amacıyla İstanbul dışındaki Boğaz'daki yalılarına koştuğunu anlatır. Ve bu nedenle İstanbul'un pek çok yerine bu salgının yayıldığı görülür. Edebiyat ve salgın hastalıklar denince beni en çok etkileyen hikayelerden biri de garip akımının etkisiyle şiirler kaleme alan iki genç şairin yaşadıklarıdır. Muzaffer Tayyip Uslu ve Rüştü Onur'dan bahsediyorum tabii. Meraklıları hatırlayacaktır. Yaşamları son dönemde Kelebeğin Rüyası adlı filme de konu olmuştur. 1940'larda hala büyük bir tehdit olan verem, diğer adıyla ince hastalık, bu genç sanatçıları hayatlarının baharında bu dünyadan koparmıştır ne yazık ki. İsterseniz bu videoyu Muzaffer Uslu'nun iki dörtlüğüyle bitirelim. Önce öksürüverdim. Öksürüverdim hafiften. Derken ağzımdan kan geldi. Birikindi üstü durup dururken. Meseleyi o saat anladım. Anladım ama iş işten geçmiş ola. Şöyle bir etrafıma baktım. Baktım ki yaşamak güzeldi hala.